Topraktan Yeniden Doğmak serisinin sabitlik dersine hoş geldin. Sabitlik çok önemli bir şey çünkü insanın toprakta yayılabilmesi için aynı yerde gerektiği kadar kalabilmesi gerekiyor. Hayatımızda bir şeye başlıyoruz, ateş ne yapıyor? Başlatan. Ateşle başlıyoruz fakat toprakta sabit kalamadığımız zaman o ateş yanmaya devam etmiyor. Şöyle düşün, bir şeye başladın, iki gün orada kaldın. İki gün boyunca öğrenebileceğin ya da yerleşebileceğin alan çok kısıtlıyken gerektiği kadar o alanda kalabildiğin zaman yayılabildiğin kadar toprağa yayılıyorsun. Bazı insanlar için ateşli olmak, hemen yeni şeylere başlamak çok kolay ama sabit kalabilmek çok zor. Toprak mutlaka sabitlik gerektiriyor. Gerektiği kadar orada kalabilmemiz, gerektiği kadar gücümüzü o alana verebilmemiz, gerektiği kadar o enerjiyi orada büyütebilmemiz çok önemli. Çünkü nerede kalıyorsak ona benziyoruz, ona dönüşüyoruz ve orada büyüyoruz. Nerede kalıyorsak tohumlarımızı oraya ekiyoruz ve ektiğimiz tohumların çıkması için gereken işte sulamamız gerekiyor, bakmamız gerekiyor. O bakma halini ortaya çıkartıyoruz. O yüzden hayatımızda bazı konularda sabit kalabilmemiz çok önemli. Bu derste on gün boyunca hayatımızdaki nerede sabit kalıyoruz, nerede kalamıyoruz, bu sabitlik enerjisini, o gücü ortaya çıkartacağız. Hazırsan oturdun, matın önündesin. İstediğin gibi oturabilirsin. Gözlerini kapattın. Sağ elini karnının ortasına koydun. Sol avucun sol bacağın üzerinde. Şimdi yapacağım şey, nefesimi aldım karnımda ve sanki sağ avucumla karnımdaki o nefesi sabit bir şekilde avucumla yakaladım ve tutuyorum. Ve nefesimi verirken sanki o nefesi sol avucuma gönderdim. Ve bu sefer sol avucuma gönderdiğim nefesi sol bacağımda sabitleştirdim ve tutuyorum. Aldım nefes, nefesi karnımda sağ avucumda tuttum. Verdim nefes, sol avucumda o nefesi tuttum. Ve buna devam ediyoruz. Aldım ve verdim. Aldım. Sağ avucumun içine alıyorum o nefesi ve verdim. Sol avucumun içine nefesi veriyorum. Aldım. Verdim. Ve avuçlarımın yerini değiştirdim. Solu karnımın üzerine koydum. Sağ bacağımın üzerine koydum. Bu sefer tersini yapıyorum. Nefesimi aldım. Sağ avucumun içine alıyorum nefesi. Ve nefesi verdim. Sol avucumun içinde biriktirdim. Aldım.
Verdim. Nefesimi bile sabit bir hale getiriyorum. Aldım. Verdim. Nefesimin nerede olmasına ben karar veriyorum. Nerede olmasını istediğimi ve orada tutuyorum. Aldım sağ avuç ve verdim sol avuç. Son bir nefes aldım. Verdim. Yavaşça gözlerimi açtım. Aşağı bakan köpeğe geçiyorum. Matımın önüne doğru döndüm. Kalçayı yukarıya doğru verdim. Şimdi burada yapacağım şey, aldım nefesimi, ayak parmak uçlarına kalktım, kalçamı yukarıya doğru gönderdim. Omuzlarımı basmaya devam ettim yere doğru ve verdim, topukları yere doğru ittim. Aldım, topuklar yukarıya doğru gitti, kalçayı iyice yukarıya doğru kaldırdım, verdim, topuklarımı yere doğru bastırdım. Bastıramıyorsam bile yere doğru ittirdim. Aldım, sırtı yere doğru itmeye devam ediyorum. Kalça yukarıya doğru kalktı, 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 bekledim ve verdim. Topukları yere doğru bastırdım. Burada bekliyorum. Nefesim hep uzun. Tutman gerekiyorsa tuttun. Aldım, yukarıya doğru ittim. Kalça yukarıya gitti, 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 gitti ve verdim. Topukları yere doğru bastırdım. Aldım. Kalça yukarıya ve verdim. Topuklar yere iyice yerleşti. Son bir tane aldım. Kalçayı yukarıya doğru gönderdim ve verdim. Topukları yere bastırdım. Ve yavaşça dizlerimin üzerine geldim. Şimdi önce Virabhadrasana bire geçeceğiz. Şu an yapacağımız akışın içinde aslında görmek istediğimiz şey, insan sabit kalmak istediği şeylerde sabit kalabiliyor. Ama bazen büyümemiz için istemediğimiz alanlarda da sabit kalmamız gerekiyor. Hani bir çocuğu okula gönderiyoruz, çocuk gitmek istemiyor ama diyoruz ki öğrenmek zorundasın. Hayat da aynı şey sana yapıyor. İşte o büyümek istediğimiz alanlarda sabit kalabildiğimiz zaman, onu seçebildiğimiz zaman çok büyük bir güç ortaya çıkıyor. Şu an hayatında sabit kalamadın ama kalman gereken ne varsa bunu düşünerek ya da o sabitlik enerjisini daha da büyütmek istediğin ne varsa onu düşünerek bu akışın içinden öyle geçeceksin. Yavaşça matımın önüne döndüm. Sol ayağımı öne attım. Sağ ayak parmaklarımı matıma taktım. Virabhadrasana bire gideceğim ama ayak parmaklarım takılı olarak gideceğim. İttim kendimi yukarıya. Nefesimi aldım, göğüs kafesimi açtım. Arkadaki bacağım kuvvetli. Nefesimi verirken ok ve yaya geldim. Yan döndüm matımda. Dizler iki yana açıldı. İçeriye kapanmasın. Bir şeye oturmuş gibi yaptım. Okumu ve yayımı tuttum. Bakışlarım öndeki hedefimde, bu dirseği kaybetmiyorum. Çok güzel. Tekrar merkeze geldim. Ayak parmak ucumda döndüm. Dizleriniz rahatsız olmasın. Ve yavaşça sağ dizimi yere bıraktım. Ve tekrar hedefimi yukarıya doğru gönderip o sabit kalmam gereken ya da sabit kalmak istediğim alanları düşünüyorum. Dikkatim hep bakışlarım hedefimde.
Bir kere daha kollarımı bıraktım. Aldım. Virabhadrasana bir. Ok ve yay. Bekliyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Öne döndüm. Ok ve yayı bozmadım. Dizi dikkatlice yere bıraktım. Ve okumu yukarıya doğru gönderdim. Nefesim hep akıyor uzun. Bir kere daha kolları bıraktım. İttim kendimi yukarıya. Kollar iki yanda. Ok ve yay. Merkeze geldim. Dizi yere bıraktım. Ve yayımı, okumu yukarıya gönderdim. Kolları bıraktım. İttim kendimi. Kollar iki yanımda. Geldim. Akarna Dhanurasana ok ve yay. Dizi yere koydum. Bekledim. Şimdi artık daha fazla sabit kalıyoruz. Ve oku yukarıya gönderdim, bekliyorum. Bakışlarım hep niyetimde. Kollar iki yana. İttim kendimi yukarıya. Ok ve yay bekliyorum. Merkeze döndüm, dizi yere koydum, bekliyorum. Ve ok yukarıya bekliyorum. Ve son bir tane. İttim kendimi yukarıya. Açtım göğüs kafesimi. Ok ve yay. Merkeze döndüm, sağ diz yere. Bakışlarım, hiç ayırmıyorum bakışlarımı öndeki elimden, niyetimden. Ve yukarıya. Ve yavaşça tekrar merkeze geldim. Diğer tarafı yapmadan önce bir kere daha topuklarıma oturdum. Gözlerimi kapattım, avuçlarım dizlerimin üzerinde. Şimdi aldığım nefesle yarattığım bu enerjiyi yukarıya doğru taşıyorum. Topraktan aldım, topraktan aldığım enerjiyi yukarıya doğru taşıyorum. Yapmak istediğim şeylere doğru. Nefesimi verirken yarattığım bu enerji bütün bedenime yayılıyor. Aldım, yukarıya doğru çıktı bütün bedenimden. E, verdim, bedenin her tarafına yayıldı. Aldım ve verdim.
Yavaşça gözlerimi açtım. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Yavaşça yükseldim. Sağ adımımı öne attım. Sol ayak parmaklarımı matıma taktım. Önce daha kısa kalacağız, daha hızlı yaptığımız yer. Sonra daha sabit kalacağımız yerler. İttim kendimi yukarıya. Ayak parmak uçlarımı matıma taktım. Arkadaki bacağım kuvvetli. Göğüs kafesimi açtım. Ve ok ve yaya geçtim. Sağ kolumu uzattım. Artık hep bakışlarım önündeki niyette. Yavaşça merkeze döndüm. Diz yere geldi. Sol dizim. Ve yukarıya doğru yükseldim. İttim kendimi. Arkadaki bacak kuvvetli. Geldim. Akarna Dhanurasana. Merkeze döndüm. Dizi yere koydum. Ve yayımı yükselttim. Bir kere daha eller iki yanımda. İttim kendimi yukarıya. Geldim. Akarna Dhanurasana. Yavaşça döndüm. Dizi yere koydum, sol dizi. Ve okum ve yayım yukarıya doğru baktı. Şimdi burada o sabitliği daha da artıracağız. Yükseldim. Ve Akarna Dhanurasana. Sabit bir şekilde bekliyorum. Bakışlarım hep önde. Dizi yere koydum. Ve yukarıya. Yükseldim. Akarna Dhanurasana. Sol diz yere. Yukarıya. Bakışları hiç ayırma bütün bu hareket boyunca. Ve tekrar yükseldim. Kollar iki yanımda. Akarna Dhanurasana. Bakışlarım hep önde. Sol diz yere. Ve yukarıya. Yavaşça kolları indirdin. Merkeze geldin. Ellerine dikkatini veriyorsun. Bakışların ellerinde. Deminden beri niyetlerine, içinde sabit kalmaya, büyümeye niyet ettiğin şeylere bakıyorsun ve enerjiyi buraya gönderdin. Şimdi aldığın nefesle nefesi yine aşağıdan yukarıya doğru çektin. Bütün o yarattığın sabitlik enerjisini. Nefesini verirken bu enerjiyi sanki bu niyetlerine gönderiyorsun. Yumuşak bir nefesle. Aldığın nefes yukarıya doğru bedenin içinden, topraktan, yerden o sabitlik enerjisini çektin. Ve nefesini verdin. Ve buna devam.
Bakışlarını avuçlarından ayırmıyorsun. Devam et. Neye bakıyorsan onu görüyor insan. Neye bakıyorsa orada büyüyor. Nereye üflüyorsa, nereye enerji veriyorsa oraya kendi olarak var oluyor, yayılıyor. Ve son bir nefesini verdiğin zaman avuçları kapattın, sanki o nefesi içeride tuttun. Kendine çektin bu niyetleri. Bu sabitlik enerjisiyle biraz burada kalacağız. Niyetin büyümek, niyetin sana keyif vereni seçmek değil, seni büyütecek olanı seçmek. Seni büyütecek olanı seçerken insan bazen kalmak istemediği alanlarda kalmak zorunda kalıyor. Ama sonra o kaldığı alanlardan o kadar güzel çiçekler, ağaçlar büyüyor ki insan ne diyor? İyi ki kalmışım. Ve uzun bir nefes aldın. Nefesini verirken kollarını iki yana bıraktın, gözlerini açtın. Şimdi dolphin duruşuyla devam edeceğiz. Matımın önüne döndüm. Dirseklerimin üzerine geldim. Önemli olan şey ne? Kollarımla, ön kolumla, omuzlarımla kendimi mutlaka yukarıya doğru itmeye devam etmeliyim. Yine bir sabit kalma durumu var. Kendimi ittim yukarıya doğru. Dizlerim mümkün olduğunca gergin, kalçam kuvvetli. Şimdi ellerimin arasında sabit bir noktaya bakıyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve yavaşça dizlerimin üzerine geldim. Buna devam edeceğiz. İnsanın en sevdiği pozda olsa bile bazen poz değişmediği zaman insanın canı sıkılıyor. İşte sabitlik enerjisi diyor ki burada kalamıyorum. O yüzden bu pozu seviyorsun, sevmiyor da olabilirsin bu arada. Burada kalacağız. O kalma halini ortaya çıkartacağız. Tekrar dirsekleri koydum. Dizleri gerdirdim ve bekliyorum. Ve dizlerin üzerine geldim. Oturdum, gözlerimi kapattım. Bir kere daha yapacağız. Şu an hiçbir şey düşünmüyorum. İçeride yarattığım bu sabitlikle kalıyorum.
Ve bir kere daha açtım gözlerimi. Dirsekleri yere koydum. Dirseklerimin arasında, ellerimin arasında bir yere bakıyorum. Hiç bakışlarımdaki sabitliği de değiştirmiyorum. Ve dizleri yere koydum. Topuklarımın üzerine oturdum, gözlerimi kapattım. Bırakıyorum o enerji her yere yayılsın bedenimde, zihnimde. Ve son bir kez dirseklerimin üzerine geleceğim. Bu sefer kendime şunu hatırlatarak gidiyorum. Seçtiğim zaman içimde artık bu sabitlik gücü var. Bu dersle birlikte bu gücü ortaya çıkarttım. Ve nerede kalmam gerekiyorsa orada kalabilirim. Yani anladığınız bu sefer biraz daha fazla kalacağız. Çok değil ama biraz. Tekrar koydum dirseklerimi. Bakışlarım sabit noktada, unutma. Ve dizler yere. Son kez topukların üzerine oturdum, gözlerimi kapattım. Şimdi hayatımızda bu enerjiyi, yarattığımız bu sabitlik enerjisini seçtiğimiz alanlara yayma vakti. Sol bacağımı, sol dizimi büktüm, bacağımı öne koydum, sağ dizi de büktüm, arkada yerleştirdim. Yani rahat bir şekilde iki dizim de bükülü, kalçamı yere doğru bıraktım. Yapacağım şey, aldığım nefese kendimi yukarıya doğru ittim, kalçamı sıktım. Nefesimi verirken diye bıraktım. Ama verirken bir şunu yapıyorum. Önce bir kapanıyorum, sonra açılıyorum. Kalçamı sıktım ve bıraktım. Ve yavaşça kendimi yere bıraktım. Ayaklarımla yer değiştirdim. Hiç bozmuyorum. Bakın dizlerim bükülü. Diğer tarafa doğru döndürdüm kendimi. Aldım nefes, kalktım ve verdim. Oturdum, değiştirdim. Aldım, iyice kalçayı sıktım ve verdim. Ve yavaşça oturdum, değiştirdim.
Aldım ve oturdum, döndüm, aldım kalçayı iyice sıktım sıktım ve oturdum, döndüm, aldım kalçayı sıktım. Burada hala alma noktasındayım. Çenemi içeriye aldım ve verdim. O vermeyi hisset. Bütün hayatına saç gitsin o enerjiyi. Şimdi bir tık hızlanacağım. Tekrar döndüm. Aldım, açtım göğüs kafesimi ve verdim. Oturdum. Değiştirdim bacaklarımı. Aldım kalçayı sıktım ve oturdum. Değiştirdim bacaklarımı. Kalçayı sıktım, aldım ve verdim. Oturdum, döndüm, kalktım, aldım nefesimi, kalçayı sıktım ve oturdum. Döndüm, aldım nefesimi ve verdim. Oturdum, döndüm, aldım, oturdum, döndüm, kalacağım şimdi burada. Nefesimi aldım, nefes alıp vermeye devam ediyorum. Kalçam sıkılı. Burada kaldım. Sanki sırtımı hayata yasladım. Burada sabit kalıyorum. Yarattığım bu sabitlik enerjisiyle, seçtiğim şeyde hayat bana destek olurken burada böyle bir kaldım. Hikayemin farkına vardım, yolculuğumun farkına vardım. Yavaşça kendimi bıraktım. Bir öne doğru kapandım, dizlerimi hiç bozmadım. Kalçamı iyice yere doğru bastırdım. Ve yine yükseldim. Bacakları hiç bozmadım. Solu öne uzattım. Öne doğru bir bıraktım kendimi. Nefes alıp vermeye devam et. Ve tekrar yükseldim. Bu sefer sağ dizime doğru kendimi bıraktım. Diziniz acımasın burada. Nereye kadar gidiyorsanız. Ve tekrar yükseldim. Öndeki dizi bir kere daha büktüm. Demin yaptığımız gibi bacak değiştirdim. Diğer tarafta kalktım. Kalçamı sıktım. Hayata bir sırtımı dayadım. Yarattığım enerjinin keyfini sürüyorum. Nerede istiyorsam orada büyüyebileceğimi fark ettim. Ve kalçayı bıraktım. Dizleri hiç bozmadım. Öne doğru bıraktım kendimi. Yükseldim. Sağ bacağı öne uzattım. Sol dizi biraz daha yana açtım, rahat edeceğim bir yere. Kendimi öne doğru bıraktım.
Ve sol dizime doğru geldim. Yavaşça yükseldim. Bacakları öne uzattım. Çok kendime çekmiyorum. Dizlerim hafif bükülü. Ellerimi içeriden geçirdim. Burada kalacağım. Son bir nefes. Yükseldim. Bağdaş kurdum. Sol el sağ dizde. Nefesimi aldım. Verirken twist'e girdim. Sağ omzumun üzerinden geriye doğru baktım. Burada kendimi iyice ittim, ittim, ittim. Nefesimi tuttum. Nefesimi vermiştim. Ve nefesi alırken o nefesle birlikte merkeze döndüm. Sağ ile solu tuttum. Nefesi verirken geriye doğru gittim. Nefesi tuttum, tuttum, tuttum. Nefesi alırken bıraktım, o nefes beni merkeze getirsin. Bir kere daha yapacağız. Sağ ile solu tuttum. Nefesi verirken geriye doğru gittim. Nefesi birden aldım ve beni merkeze getirdi. Sağ ile solu tuttum. Geriye doğru baktım. Nefesimi bıraktım ve tuttum. Nefesi alırken merkeze geldim. Kendimi öne doğru bıraktım.
Yarattığım bu enerjinin bedenimde dolaşmasına izin verdim. Toprağa yayılmasına izin verdim. Ve bu enerjiyle
kendimi ittim. Tekrar her zaman yaptığımız gibi topraktan yeniden doğdum. Ellerim göğüs kafesimde, derin bir nefes aldım burnumdan. Uzunca nefesimi verirken gözlerimi açtım, pratiğimi tamamladım. Namaste.